C B Yazılım olarak neler yapıyorsunuz? Bu soru çok geldiği için bir cevap verelim. Biz inşaat sektörüne neler yapıyoruz? Öncelikle tabii ki biz bir yazılım firmasıyız. Güncel yazılım teknolojilerini takip eden bir yazılımın yaşam döngüsü içerisinde, yani ilk gelişim aşamasından yayındaki mevcut sürümün hatalarının giderilmesine, gelişim odaklı yeni sürümlerin yayınlanmasına, ki biz buna güncelleme diyoruz, ve nihai sürüme ulaşana kadar üzerinde çalışma yapılmasına kadar ki tüm döngüye hakim profesyonel bir yazılım firmasıyız. iki bin on yılından itibaren de bütün gerek gelişen donanımlar gerekse gelişen yazılım teknolojilerini takip ederek tüm bu yetkinliği inşaat sektörüne yönelik yazılımlar geliştirmeye devam ederek kullanıyoruz. Yani biz evet özetle bir yazılım firmasıyız ama biz başka bir şey yapmıyor muyuz? Elbette ki yapıyoruz. Burada sektöre en çok verdiğimiz hizmet olan metraj hesabıyla başlayalım. Tabii ki bir metraj yazılımları geliştirici firması olarak metraj hesabı çıkartmamamız söz konusu olmuyor. Hatta bu hiç durmadan devam ediyor. Burada anlatabileceğimiz ekstra durum aslında şu oldu. Biz demir metrajı ve beton kalıp metrajına yönelik yazılımlar geliştiriyor olabiliriz. Ama bir metraj hizmeti sürecinde A'dan Z'ye demiri, betonu, kalıbı, kalıp iskelesi, mimarisi, elektriği, mekaniği, altyapısı, peyzajı, çeliği, yani aklınıza gelebilecek anahtar teslim her bir sürecin teslimini yapıyoruz. Dileyen firma ben mimari metraj hizmeti alacağım diyor. Dileyen firma ben A'dan Z'ye her şeyi alacağım diyor. Dileyen firma da ben bunu donatı metrajıyla götürmek istiyorum diyor. Tamamen burada sizlerin ihtiyacına yönelik çalışıyoruz. Ama dediğimiz gibi A'dan Z'ye anahtar teslim bütün bu süreçleri götürüyoruz. Bu bir. İkincisi, bunu ihale ve uygulamaya yönelik. Yani istediğin süreçlerde bir ihale hazırlık sürecinde de bu desteği bizden alabiliyorsunuz. Ben saha uygulama süreçlerinde de böyle gideceğim diyebilirsiniz. Tamamen yetkin bir ekipten bu destekleri alabiliyorsunuz. Bunun dışında biz mukayese süreçlerinde varız. Yani yapılacak mukayeseler, mukayeseye esas oluşacak metrajlar, bunun altında oluşması gereken evraklara kadar her şeyi doğal olarak hazırlıyoruz bu hizmetler kapsamında. Yani metraj hesabıyla birlikte mukayese süreçlerinde C B yazılımına götürebiliyorsunuz. Bu yazılım dışındaki ilk alanımızdı, metraj alanı. Peki bunun dışında başka bir şey yapmıyor muyuz? Yapıyoruz. Teknik ofis hizmetleri. Biraz önce anlattığımız metraj hizmeti de bir teknik ofis hizmetiydi. Ama burada bahsettiğimiz teknik ofis hizmetleri aslında şu. Biz imzalamış olduğumuz sözleşmeler kapsamında sahaya yerleşiyoruz. Yani sizin devam eden şantiyenize bize verilen konteynerlar ya da gösterilen ofislerde ekiplerimizle yerimizi alıp tamamen C B yazılım sistemlerini oraya kurup orada kendi ekiplerimiz kapsamında sözleşme süremizce sahada kalıyoruz. Metraj süreçleri, hak ediş süreçleri, saha siparişleri, projede yapılması gereken revizyonlar, idare teslim süreçlerine kadar ki dört sene kaldığımız saha var. Tüm süreçleri teknik ofis hizmetleri altında organize ediyoruz. Bu da verdiğimiz hizmetlerden bir diğeri. Aynı anda birden fazla şantiyemizin olduğu pek çok dönem var. Yani bunu tek bir firma, tek bir şantiye üzerinden değil, birden fazla şantiyede bu şekilde yürüttüğümüz yazılım işlerimiz dışında ekiplerimiz mevcut ve bu işleri de yapmaya devam ediyoruz. E peki bunun dışında, bunun dışında şunu yapıyoruz. Kurumsal olmak isteyen ve bu alana yatırım yapan firmalar var. Bu firmalar bizlerle iletişime geçtiği zaman onların teknik ofis ekiplerini kuruyoruz.
Sadece teknik ofisleri ekipten kastımız teknik ofis personellerinin orada işe girmesi. Hayır, bu değil. Gerçekten kurumsal anlamda güncel donanım ve yazılım teknolojilerinin firmaya adaptasyonlarından başlayıp ilgili teknik ekiplerin burada alacakları eğitime kadar bütün bir süreci organize ediyoruz. Bütün bir süreç tabii ki burada biz bu eğitimleri verdik ayrıldık diyebileceğimiz bir süreç değil. Burada bir firmanın sistemini kurup firmanın artık bizlerden bağımsız profesyonel olarak hareket edebilmesi için atılması gereken adımları sağlıyoruz. Ve bu adımların atılıp atılmadığında devam eden süreçlerle kendi ekibimizden bir arkadaşımızı o firmaya konumlandırarak örneğin altı aylık bir süreçte takibini yaparak sağlıyoruz. Ve devam eden süreçte bunların raporlamalarını yapıyoruz. Ama işin özeti bir firmanın kurumsal anlamda hareket edebilmesi, güncel teknolojileri kullanması, sahanın ve kamunun şartlarına uyum sağlayabilmesi, profesyonel anlamda raporlama yapabilmesi gibi pek çok süreci artık kendi içinde organize edebilmesini sağlıyoruz. Yani teknik ofis kurulumları hizmeti altında kurumsal olmak isteyen firmaların süreçlerini organize ediyoruz. Tabii bu anlattığımız hizmetler dışında bir de proje hizmetlerimiz var. Yani C B Yazılım'dan mimari, statik ve çelik proje hizmeti alabiliyorsunuz. Biz imzalamış olduğumuz sözleşmeler kapsamında proje hizmetleri de vermeye devam ediyoruz. Bu da zaten işimizin bir bölümü. Şimdi buraya kadar anlattıklarım dışında çok farklı bir hizmetten daha bahsetmek istiyorum. Bu aslında optimizasyon süreçleri. Donatı optimizasyonu ve çelik hasır optimizasyonu üzerine profesyonel anlamda çalışmalar yapıyoruz. Hatta bu anlamda çok ciddi iş ortaklarımız var. Hem kendi ekibimiz hem iş ortaklarımızla birlikte sahaya optimizasyon hizmetleri veriyoruz ki iş ortaklarımızdan bir tanesi tasnifer nokta com. Buraya da linkini bırakıyorum. İnceleme imkanınız bulacaktır. Yani bu alana sadece hizmet üreten değil, yazılım geliştiren firmalarla da birlikte yürüyoruz. Yani hepimiz bu alan için teknoloji geliştirmeye çalışıyoruz. Firmaları bir tık daha ileriye taşıyıp malzemeyi çok daha verimli kullanılması üzerine adımlar atıyoruz. Bunların hizmetlerini de doğal olarak C B Yazılım Ofisi'nden alabiliyorsunuz. Ama bunun dışında farklı bir hizmet daha veriyoruz. O da şu: firmaların teknik ofislerine donatı optimizasyon eğitimi veriyoruz. Bunu hem Tordemir'de veriyoruz hem Çelik Hasır'da veriyoruz. Bunların öncelikle mantığını anlatıyoruz. Mantıktan sonra matematik modellemelerine geçiyoruz. Matematik modellemelerinden sonra ihtiyaç listelerini oluşturup optimizasyonları yapıyoruz. Sahadaki stoklamalardan barkodlamaya kadar bütün bir süreci aktarıyoruz. İşin sonunda bir ekibin eğitimini tamamlayıp artık ilgili ekiplerin bizden bağımsız şekilde optimizasyonu profesyonel anlamda yapabilmelerini sağlıyoruz. Bu eğitimleri evet kurumsal düzeyde yapıyoruz. Kurumsal firmalarla yapılan anlaşmalarımız içerisinde yürüyor. Biraz da süre açısından uzun soluklu değil ama orta soluklu işler altında yer alıyor. Ama işin sonunda tamamen verimliliğe odaklı ve sahadaki malzemenin çok doğru kullanılacağı eğitimleri firmaların teknik ofislerine ya da bu konuda oluşturdukları kadrolara aktarıyoruz. Bizler C B Yazılım olarak geliştirdiğimiz, eğitim verdiğimiz, hizmet verdiğimiz bütün bir alanı inşaat sektörüyle sınırlı. C B Yazılım olarak Pek çok iş ortağına sahibiz. Ama bu iş ortaklarımızın hepsi alanında yetkin, bu alana teknoloji geliştiren, bu alanla ilgili eğitimlerini almış ve eğitimler vermeye devam eden kadrolardan oluşuyor iş ortaklarımız. Ve bütün bir sistemimizi gerek kendi bünyemizde gerek iş ortaklarımızla birlikte çok daha verimli bir süreç yönetimi üzerine kurmuş bulunmaktayız. Bu ve benzeri hizmetlerle bir inşaat sektöründe karşılaşabileceğiniz sıkıntıların ya da daha nitelikli ilerlemek istiyoruz dediğiniz her noktada aslında C B Yazılım'da çalışabiliyorsunuz. Bu kadar anlattığımız konu içerisinde sadece parantez açmak istediğimiz bir yer var. Bütün yaptığımız hizmetleri çok büyük ölçekli firmalar üzerinden yürütmüyoruz. Yani burada sektörle ilgili kendi şirketine ya da kendi problemine çözüm arayan herkesle yıllardır çalışıyoruz. Çalışmaya da devam edeceğiz. İster c b yazılım nokta com üzerinde yer alan iletişim formları, ister e-mail adresimiz, isterse telefon aramaları. İhtiyacınız olan bir sorunun çözülmesi ya da bir danışmanlık adı altında, yazılım dışında bahsediyorum bunlarda ki o bizim ana dalımız. Bu bahsettiğim konularla ilgili her zaman bizlere dönüş yapabilirsiniz. Memnuniyetle sizlerin işlerine de birlikte adım atmak isteriz. Tekrar bu videomuzu da izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.